Burası doğal yaşam alanı olarak çok önemli bir yer. E, göletler, sazlıklar e, ve birçok kuş türünün, balık türünün e, burada yaşamını sürdürdüğü, yaban yaşamının sürdüğü önemli bir yer. iki bin yirmi iki yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle burası doğal e, sit alanı ilan edildi. Burada doğal bir e, set var. Van Gölü ile bu doğal set, bu doğal su arasında, e, Dilkaya sazlıkları arasında, göletler arasında bir doğal set var. Bu doğal set zamanla e, çeşitli müdahalelerle, e, gerek dış dışarıdan olsun gerekse insan eliyle müdahalelerle bu set bozuldu. Bu set bozulunca buradaki büyük göletler, e, direkt olarak tatlı sular tabii ki bu göletler Van Gölü'ne boşaldı. Bu Van Gölü'ne boşalınca hem sazlıklar artık beslenemez oldu, sazlıklar kurudu. Hem burada e, gölet alanları küçülünce de, hatta yok olmaya doğru gidince de buradaki kuş e, yaşamına da, buradaki yaban yaşamına da maalesef yer kalmamış oldu. Şu anda bir set yapıldı. Bu sette de e, şu anda su kontrollü olarak boşaltılıyor. Çünkü bu su kontrollü olarak boşaltılmasa ne göletler oluşuyor ne de o eski doğal yaşam alanı oluşuyor. E, bu setle birlikte şu anda e, su belli bir seviyeye, yani bu tatlı sular, göletler oluştuktan sonra fazla su Van Gölü'ne tahliye oluyor. Yine burada şu anda biz e, umut Umutlandık tekrardan, umut yeşerdi dedik. Çünkü hem buradaki kuş türleri için hem buradaki balık türleri için e, gerçekten bu alan tekrardan şu anda yaşama başladı. E, önemli bir merkez. Sadece bu buradaki göçmen kuşların, diğer yaban yaşamının veya işte içerisindeki e, balıkların yaşamından ziyade burası aslında bölge halkına da önemli bir e, turizm destinasyonu olabilecek bir yer. E, ekoturizm için önemli bir nokta. Özellikle şu an doğa severler bizler dahil olmak üzere bazen kanolar, kanolar ile bazen doğa yürüyüşleriyle ve özellikle e, fotoğraf, foto safari anlamında kuşların fotoğraflanması açısından da çok önemli bir merkez. Yani biz bölge halkının bilinçlendirilmesiyle bu farkındalığı onlara da aktarmamız gerekiyor. Çünkü e, burada bu alanı aslında asıl sahiplenecek olacak olanlar bölge halkı, bu etrafta yaşayan insanlar. E, yapılan bu yapay setle birlikte, tabii yapay set dediğimiz bu alandaki e, zayıflayan noktanın, suyun boşaldığı nokta kapandı ve orada şu anda daha yüksek bir e, kotta diyelim e, borular bırakıldı. Şu anda göletler dolduktan sonra fazla suyun tahlisi, tahliyesi bu borularla Van Gölü'ne aktarılıyor. Yani sürekli gölet kendini bir şekilde artık korumuş oluyor. Bu önemli bir durum. Bununla birlikte hem kuşlar da artık yaşam alanlarına dönmeye başladı. Çünkü sazlıklar da tekrardan canlandı. Sazlıklar da e, yeşermeye de başladı. Bu tabii ki yangınların önüne geçmekte de bu da bir e, önlem olacak.